Pandemi sürecinde işten çıkarma aslında yasaklandı. İş akdinin feshi, işveren tarafından feshedilmesi yasaklandı. Ve buna bazı istisnalar getirildi. Ve bize firmalardan gelen sorular çerçevesinde bizim de anladığımız üzere firmaların deneme süresi sona ermeden, deneme süresi içerisinde insanların işten çıkarılıp çıkarılamayacağı veya ikale sözleşmesi yoluyla insanların işten çıkarılıp çıkarılamayacağına ilişkin soru işaretleri kaldığını görüyoruz akıllarında. Ancak hani ilgili kararda çok net bir şekilde işverenin işçisini işten çıkarması yasaklanmış olup buna bazı istisnalar getirilmiştir. Bu istisnalardan biri iş akdinin haklı nedenle sonlanması anlamına gelen işverenin işçiyi ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller nedeniyle işten çıkarmasıdır. Bu gerçekten de iş akdinin feshi yasağının istisnası olarak getirilmiştir.